Evet. Hatun gene topluyorsun pazıları.
He dedik ya.
Dayanamadın.
Ne yapayım dedik ya alalım diye.
Ee, sevdiğim biliyorsun ıspanaklı böreği.
Fazıl.
Pazılı. Ispanaklı daha çok seviyorum ama pazılı da yeniyor işte.
Bazı ıspanak niyetine gagalayırım Erdoğan'a.
He.
Selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Hepiniz tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu biliyorsunuz videomuzun devamı. Videolarımızı beğenmeyi canlar unutmayın. Dedim gelmişken şöyle görüyorsunuz bazılarımızı yakında. Bunların hepsine emek verdik hep beraber biliyorsunuz. Şöyle tertemiz seçe seçe alıyorum. Bugün tabii ki bunları yapamam ama hava soğuk, bir şey olmay. Oraya da her zaman gibi gelemiyorum. Şöyle. Görüyorsunuz salatalık tohumlarımızı. Bunların ben çürümesini bekliyorum canlar. beş on gün daha öyle duracaklar. Ondan sonra ben onların tohumlarını alacağım. Şimdi değil. Sorarsanız ki Filiz tohumları niye almaysın diye. Onların da bir zamanı var canlar. Şöyle. Pırasamız da güzel oldu. Daha yeni oluyor daha doğrusu.
Ha bunun rengi niye soluk böyle?
Fazının cinsi öyle.
Hmm.
Bu yaprak fazısı. Ha bunlar kök fazısı. Yaprak fazısı soluk olur. Şöyle hepsini alayım atayım ha buraya. Şöyle. Hep çamur tabii ki yıkanacaklar. Çok iyi. Yağmurlu ya bu. Gerçekten taze. Bakın su gibi. Kimden isteyebilirsiniz bunu? Kimin kabisine gidersiniz de verir size? Verir. Ama millete de lazım. Millet çalışı da bizi bakacak hali yok. Biz bir de Erdoğan'la karı koca. Birinden bir şey istemem hiç aramız yok. İlla kendimiz yapacak. Değil mi Erdoğan?
Aynen öyle.
Rabbim düşürmesin. İstenilecek zaman da vallahi isterim. Allah'ım kötü bir dert vermesin de. İstenecek şey var. Şimdilik çok şükür Rabbime.
Neye gidiyor ya, böyle zamanlara bayılırdık ki annemle toplasak da serin hava. Bağlasak da gitse annem pazarı. Böyle şeyler soğukta satılırdı, bağlanırdı, mareslemezdiler. Bağla bağla, ha bu kadarcık bağlardılar. Biz ha bu kadar bir bağ yapardık. Millet otururdu akşama kadar pazarda. Benim annem giderdi, beş dakika sonra gelirdi. Anne sattın mı? Sattım uşağım. E kaça sattın anne? Uşağım vallahi millet veriyor iki liraya, ben verdim bir liraya geldim. Helal olsun. Hepsini biz mi yiyecek? Derdi gelirdi.
Ha orada da var. Onlardan da alacağım mı?
Öyle bir bilemedi, oraya gideyim. Geç, bakın ha buraya koydum canlar salatalıklarımızı bakın.
Ama on...
Bunlar da öyle maresleyecek işleri yani. Az bak şunun gibi olacaklar. Bak bak Erdoğan, bak bu oldu. Bak. Ama bunlar domruk gibi. Daha olmadılar. Şöyle gidelim. Beğenmediğim tohumları zaten yerine bıraktım. Bunları hiç almadım. Şöyle ha orada da var iki kök.
Ha orada da var. Ha orada da var.
Onlar dursun, onları kırdı.
Hmm.
Şuradakileri almadım. Şöyle. Zaten bu oldu bir şeylik. E, tepsilik oldu. Yeter bize. Şimdi de alayım tamam. Ah. Bunda da.
O bir tane yap.
He?
Tamam tamam.
Ne oldu? Dur.
O bir tane yaprağı at dedim de. Gördüm bile.
Aha. Bunlar şimdi dursun. Ha bir daha oraya gideceğim Erdoğan. Burada ne var? Bir bakacağım. Bir fazla var burada, onu biliyorum da. Bak bu burada kendiliğinden bitti. Bunu ben buraya dikmedim. Bak orada da rokalar var. Ha rokaları alayım da vereyim annene, o seviyor onları.
Yok. Ha onlar mı Roko?
Bak. Ben bunları ekmeğin arasına koyup yemeği çok seviyorum. Taptaze duruyorlar. Seçeyim bunları abla. Ay ne kadar tazecik bunlar kız. Tutulmaylar ha elimlerden.
Şöyle. Bunlar geçen senenin şeyi, rokası. Bakın abi ne kadar güzel oldu. Eşkinlemişler, yeniden büyümüşler. Yetiştiremiyorum ki yaksam ağrıya bilemeyeceğim.
Kokusu vurdu.
Hı. O şimdi bunları bak nasıl sever. Çok seviyor böyle şeyler. Ben rokayı hiç sevmem. Erdoğan'a gene salata yaptım mı yer ama. Bunlardan sana vermeyeceğim Erdoğan. Hepsini annene yollayacağım.
Hmm.
Kayınvalideme de babama da çok dua ettiniz geçen akşamki canlı yayında. Hepinize tekrardan çok teşekkür ederiz. Amin diyorum güzel dualarınıza.
Hayırlısıyla her hasta inşallah ayağa kalkar.
İnşallah benim babacığım da kalksa, senin anneciğin de kalksa.
Şifasını bulur.
Ama tabii ki durum zor görünüyor benim babam için de. Allah büyük. Bak başkası olsa bunları atar. Bak bak. İki bağdan çok var burada bak. Oo mis gibi. Bunlar dursun. Bunlar lahanalarımızın en tazesi. Önce yeteni kovalayalım, sonra öbürünü alalım.
Oo, ayaklarım ağrıdı.
Şimdi ne yapayım?
Şimdi ne kaldı? Domatesleri toplayalım.
Toplayayım mı?
Toplayalım tabi.
Abim dursun da karışmasınlar. Lahanalar kaldı o tarafta ama. Poşet yok.
Ada poşet bir dakika sen al bunu bir, bir arabadan poşet bakayım.
Ha? He he. <clears throat> Oy anacığım anacığım oy.
Evet. Hatun domatesliğe geldi.
Kışın domates topluyoruz.
Mübarek işte bak geçen sene hep kurudular. Bu senenin bereketini görüyor musun Hatun?
Çok şükür Rabbime hamdolsun. Allah'ım olmayanlara da versin. Bize de hayırlı yemek nasip etsin.
Ha bu çürüyenlerin to- şeyleri alınıyor değil mi?
Çivitini almayacağım. Ben bir tek pembe domates dikeceğim.
Bak orada ne büyüyor Hatun?
Ne?
Bak orada ne büyüyor?
Kabacıktı. Bu sene bu kadar sıcak olmasına rağmen bahçemizde her şey güzel oldu. Fasulye hariç. Bu da olanını da gene dolaba koydum. altı yedi poşet koydum gene. O da bize yeter. Ha, bir tek turşu yapamadım. Yaptım başka bir şeylerin turşularını. Onlar da yeter bize. Çok şükür Allah'a. Ne yapalım? Turşu da kim yaptıysa yarı bunların turşusunu. Hep bizimkileri yiyemezdik ya.
Hmm, bu çürümüş. Şu arkanda da, direğin arkasında da var sanki bir tane.
Bu mu?
He. Şunlar ne oldu Hatun? Bak şu aşağıda.
Bunda bir şey olmadı. Çatladılar ama çürük muruk değil. Dün dedim sana Erdoğan vardı bahçede almadım ben.
Ha burada da var da. Baksana Hatun.
He?
Üç tane orada da var.
Ha bunlar. Bunlar gene kızarsın. Ha incirleri de gel koyalım bunun üstüne.
Ha ben sana yeni poşet vereyim.
Değil mi?
Al.
Yenecek halleri varsa incir annene de götürür. İncir demişim galiba bugün. Abi yukarı çıkaracaktım. Unuttum ama seçeceksin değil mi? İşte yenecek durumları da ne kadar reçellik işte. Yenecek durumları sanki pek yok.
Erdoğan Hasan'ın kapısında var bir incir.
Ha.
Dedim yeşim alırız seninle bileme şey bir tane. Nasıl biliyor musun sen? Bembeyaz.
Ha.
Öyle bir incir düş ki ha bu kadar yok ha. Ha bu kadar yok. Ama dattan bildiğim bal.
Cinsi demek ki hatun. Al. Bak orada da var.
Nereye çekiyorsun?
Ha orada da var diyorum.
Bak bunlar hep çürüdü. Bak. Heh. Bunlar hep gitti. Gelemedim.
Kardeşlerden de kimse uğrayamadı demek göründüğü gibi. Bak şu yukarıda da var.
He?
Şu yukarıda da var.
Tamam abi toplaya toplaya gidiyorum da. Ana öyle sabah eyvallah hep çürüdüler bu.
E ne diyeyim?
Oo. Hep yerde hep. Hep çürüdüler. Hep.
Al bunu da hatun, bak orada iki üç tane daha var.
Bunlar ama olursa gene bir kilo reçel var. Erdoğan yiyebilir.
Yenen yenir. Ha en uçunda da var bir tane. Yok o değil. Şu yukarıda. iki üç tane hem de. Ha bu oldu mu?
Ula ben toplayarım sen bana başka bir şey. On tane gözüm yok yerde o. Dur bakayım bakacağım dur. Hangisi?
Şu elimdeki.
At hadi. Ha bu yerdeki ayvalara bak.
Bakacağız olanlar, çürümeyenleri alırız. Çürüyenleri atacağız. Ne yapalım?
Aha. Bir buçuk kilo var burada gene reçellik. Şimdi ayva mı toplayacaksın?
Öyle yapalım.
Ne topla o zaman.
Al. Ama bir poşet alayım ben.
Tamam.
Arabadan mı? Nereden alayım poşeti?
Ama ara elinde var ya büyük. Ha.
Çünkü tabi yerde çürümeyenleri bakayım.
Ha buraya bak. Mis mis bal gibi.
Evet, bittik. Şimdi eve, eve dönüyoruz.
Açma mı açtın?
Artık evde bir daha hanım gösterir mi? Söyler mi şunu şunu diye.
E söylesene.
Neyi?
Ben neyi söyleyeceğim?
Yani ne topladın, ne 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 yaptın diye.
Sen görmedin mi ne topladığımızı?
Gördüm de ben onları aklımda tutuyor muyum?
Maydanoz aldık. Beş, beş baş mıydı, beş diş miydi, nedir o meyvenin adı? Beş buyuk. Bir avuç beş buyuk aldık. Taze aldık, lahana aldık. Ayva aldık, biber aldık. Maydanoz herhalde dedim. Birkaç yaprak sarmam için nane aldım. Taze nane. Lahana, bir şeyler işte. Domates.
İncir.
İncir, he.
Ee,
Sadece maydanozdan lahana, taze soğan.
ıspanak yerine ne diyordun?
Taze.
Pazı, onu dedin değil mi?
Ee, taze soğanlarım geçen seneden orada kafası kopanlar demek kalmış. Ee, bu sene de gene tazelediler. Annem şey istedi benden geçen. Tuzlu hamsi yaparız biz. Tuzlarız hamsiyi kış için. Benim vardı biraz. Dedi ki şey yapabilirsen yap dedi bana. Hamsi kuşu.
Helikopter uçuyor.
He. O taze soğanlardan da bile macuk aldım. Yetiştirebildiğim zaman da hamsi kuşu yapacağım. Ben de çok severim hamsi kuşunu yoğurtla. Melek abam çok güzel yapar onu. Diyorum ki Melek aba yap öyle tarifte. Onun da vakti yok ki. Melek abam diyordum Trabzonlu kara uşak.
Trabzonlu Kara Uşak. Onun da kanalı var. Ona da abone olup izlerseniz çok memnun olurum.
Adını değiştirsin dedim. Kara Melek diye yapsın dedim ama istemedi.
Kara Melek diyor ki benim babamın yüzü gözü bembeyaz duruyor.
Olsun. Kara Melek olsun dedim.
Olmaz. Ha, öyle açtım kanalını. O niyetten öyle gideyim. Dursun bakalım. Bir şey olmaz. Öyle canlar, bayağı da yorulduk. Ayvamızdan da topladık bayağı. Verecek olduğumuz kişiler var. Vereceğiz. Bitti yani. Böyle bir poşette kalmadı orada.
Aslında bir vereceğimiz kişiye şimdi de getirseydik iyiydi yani.
Hmm, ama çocuklarım, çocuklar evde yalnız.
Çıkardı aradan. Veya duruma göre ben akşam giderim.
Sen gideceksin de ben buradan mı kalacağım?
O zaman <laughs>
Ne kadar fena biliyor musun? Kim yollar seni yalnız oraya? Ha? Asıl ben giderim de sen kalırsın.
olmadı şimdi.
E sen kabul etmiyorsun da bana niye hep kesiyorsun bu biletleri Erdoğan?
Ne bileyim.
He? He kocacığım.
Oy.
Saat oldu iki. Bu saatten sonra Filiz sarma mı saracak? Evi mi ovaracak? Radara bakın radara. Bu da beni bir, o şimdi değil ki ha bu karıyı bir kere çekemedim Allah kahretsin. <laughs> Çekemedin gene beni. E, ama söz veririm sana radar. Beni çektiğin an sana mükemmel poz vereceğim.
Yani şöyle söyleyebilirim. Radarın bozuk olmadığını ben biliyorum yani. Beni çekmedi. Ama çalışır bir radar olduğunu biliyorum. Çünkü çekilen birkaç kişileri biliyorum.
Nasıl biliyor?
O sebepten dolayı yani çalışıyor. Yıllar öncesinden bu yana bilirim yani çalıştığını.
Canlar size bir villa göstereyim. Bakın benim e, beğendiğim villaya. Orada kapanış yaparız sizden bile. Acayip güzel yapmışlar. Burası Zenginler Sokağı bu arada. Öyle değiller buraya. Hep zengin emekliler oturuyormuş buralarda. Şu yüz metre daha gittik mi göreceğiz orayı. Adam öyle bir villa yapmış ki şaşırırsınız. Villa da değil, şato şato. Vallahi. Nasıl parası varmış? Nasıl yattırdı burayı? Bu da sizin göreceğiniz yer şu anda ön tarafı. Bir de bunun arka tarafı var. Ha öyle evde de dem, der, yani bana sorarsanız ki Filiz ister misiniz? Bak arabada giderim. Vallahi da billahi istemem.
Ne?
Ha böyle evim olmasını.
Ha.
Böyle çok büyük evler de şey olmuyor. Çok huzurlu olmuyor böyle evler.
Burası biraz e, lüksus.
Ben aa, aa bak bak.
Eskiden bu yana es, eskiden bu yana yani zenginlerin o oturduğu, iş sahiplerinin oturduğu yerlerdir.
Aa, bak. Gösteriyor mu? Bak. Ana
Yani hala da böyledir. Şu diyelim şu eskiler evler bir buçuk iki buçuk milyon eurodan satılıyor sadece bu eski evler. Hesaplayın ya, hani yenileri.
Bir buçuk milyon euro ha, bir buçuk milyon. Ama bak ben şu evi seviyorum. Göster orayı Erdoğan bir zahmet.
Bu gri evi benim oğlan seviyor.
Bak benim sevdiğim ev şurası. Aha. Ha buraya göster şey.
Benim hanım da bu düz katı seviyor.
Ha.
Çok güzel.
Bak.
Sade yapılmış bir ev.
Çok hoşuma gidiyor.
Kapısı da açık da.
İçeri mi girsek?
Girsek evin içinde göstersek, canlı yayında yapıyoruz dersek. <laughs>
Allah'ım kimin insanlar güle güle sağlıklı oturmak nasip etsin. Benim evcazımı da ben çok seviyorum. Ne kadar bizi oradakiler yemeğe de baksalar yapacak bir şey yok. Rabbim bize de başka yerden versin inşallah. Diyorum biz ne kadara evimizi aldık desek ki on dokuz bin euro işte verecek balkonumu yapmadılar diye. Ha orada iki yüz euro versem ben yaptırırım balkonumu. Biz o evimizi, dairemizi ucuz aldık. Gene de biz kârdayız çok şükür Allah. E ben şimdi bir müstakil ev bulup alsam, ben dairemi satsam veya bankaya kapora olarak göstersem de ön parasını ondan versem, aldığım eve versem gene yüzde yüz kârdayım çok şükür. Önemli olan sağlıklı e, yaşamak. Ben her şeyime bakma şakaya vuruyorum. Her şeyimi ben e, isteyerek, severek biz Erdoğan'la beraber konuşarak aldık. Yılın iyisinden bana ne? Benim kötümden mutlu olma bakarım. Öyle ne evle gördüm, ne işler gördüm, ne arabalar gördüm. Ee, ne nasıl diyeyim size? Ne lüks hayatlar gördüm ama ben gene benimkinden fayda buluyorum. Uşaklarımdan, Erdoğan'dan çok mutluyum. Allah kimsenin huzurunu bozmasın. Rabbim önce sağlık versin. Yani ben öyle değilim. Herkes Allah ne aldıysa da güle güle kullansın, güle güle huzurlu otursun. Hiç kimsenin bir karış bir şeysinde asla gözüm olmadı. Asla imrenmedim. Ha heves ettiklerim oldu. Olmuştur. Yalan yok. Giysisine. İşte nasıl heves ettim? O onun var işte ben alamadım diye değil. Giderim sorarım. Mesela falancıya abi gömleği kaça aldın? Ee, der bana elli lira. Ha, ha şimdi alamam alırım yarına. Sorarım yani. As, asla büyük gönüllülük yapmam. İşte onun giydiğini ben niye giyeceğim? İşte onun yediğini ben niye yiyeceğim demem. Alttan sinsilik yapmam yani. Biri yemek yer bir yerde atar bir resim sorarım. Veya bir çocuğunu bir yere getirir. Bunu, bu, bak bunu yüzde doksan kimse yapmıyor gözü yemediği için. Yani sen kimsin ki e, sana soracağım gibisine getirir. Ama ben sorarım ne oldu, ben de heves ettim, ben de gideceğim. Hani bu şekilde ben sorarım yani. Heves ettiğim budur. Heveslik de değil. Belki de başka bir şey de, de diyemiyorum adını şimdi. Gelmedi aklıma yani.
Yani bu şekilde, yoksa Allah'a şükür herkes geçiminden kimse feragat etmiyor. Herkes bulunduğuna, özellikle de kendimi söyleyeyim vallahi hiç mütevazi olamayacağım bu konuda, mütevazi değilim. Hep elimdekilerle yetinmeye çalıştım. Çok da memnunum bu huyumdan. Erdoğan'dan da Allah razı olsun. Hiçbir dediğimi asla bu konuda iki etmez. Ben şimdi diyeyim ki bak burada tatil. Erdoğan haydi senden Paris'e gidelim. Bugün getirir beni bugün. Da ben gitmek istemem. Aa, söylesin.
Öyle.
Mesela ben yemek yapmayacağım Erdoğan. Haydi dışarıda yiyelim. Niye yemek yapmadın? Ben hiç duymadım Erdoğan'dan ki bugün niye yemek yapmadın, neredesin? Hiç duymadım on beş seneden beri. Ha ben de durdum mu? O, o kelimeyi Erdoğan'ın söyletmesine gerek duydum Erdoğan, duydurtmadım onu. Ama eminim ki öyle bir durum olmasa da Erdoğan onu bana demez. Asla. İkimizin de açıkları var. İkimiz birbirimizin açıklarını kapatıyoruz yani. Böyle. Neyse. Filiz'in ağzı gene çenesi durdu. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda inşallah görüşmek üzere. Hepsi kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Hoşça kalın.